Selamlar hepinize. MSI 2022 takım değerlendirmesi videomuzda yeniden sizlerle birlikteyiz. Bugün önce takımların buraya nasıl geldiklerinden biraz bahsedeceğim. Daha sonrasında da aslında biraz önceki senelerden farklı bir şey yapmayı düşünüyorum. Her takımdan bir oyuncu seçtim ve bu takımın oyun planını anlatmak için, bu takımın ne yapabileceğini, onlardan ne bekleyebileceğimizi anlamak için veya onları yenebilmek için ne yapılması gerektiğine odaklanacağım aslında. Tabi bazı takımlar için bir oyuncuyu yenmeniz yetmeyebilir ama özellikle wildcard takımlar için bunun biraz daha geçerli olacağını düşünüyorum. A grubuyla başlayalım. İlk olarak A grubunda Detonation, Focus Me, Saigon Buffalo, T1 ve Team Ace var. Şimdi burada DFM'le başlayalım. DFM aslında geçen sene çok iyi bir dönem yakalayıp uluslararası turnuvaların ikisinde de çok ciddi performanslar göstermişti. Ve hatta bu performansların üzerine de Arya, takımın orta koridoru, LCK bilet almış ve LCK oyuncusu olma fırsatı yakalamıştı. Şimdi aynı kadronun 3 parçası devam ediyor. Yani Evi, Steel ve Yutapon devam ediyor. Steel hala yerli sayıldığı için, hala derken yani artık yerli sayıldığı için onu kullanabiliyorlar. O yüzden 3 tane Koreli oyuncusu var DFM tarafının. Tabii DFM yine Japonya Ligi'nde diğer takımlardan biraz daha yukarıdaydı. Ve normal sezonda fena geçirmediler. Aslında iyi geçirdiler diyebiliriz kendi standartlarında. Ve playoff'ta da aslında belli bir oranda zorlanmış gibi gözükseler de yine onların kendi ligi ortamında diğer takımlardan daha iyi olduklarını gösteren bir şekilde seriyi kazandılar. Fakat şöyle bir durum var. Ben geçen senenin biraz gerisinde olduğunu düşünüyorum DFM'in. Takım halinde bence Arya'nın yarattığı farkları şu ana kadar yani en azından izlediğim kadarıyla Yaharong yaratabiliyormuş gibi durmuyor. Artı belki de bireysel karar verme mekanizması olarak çok üstü yukarılarda olmasa da Geng'i kaybetmek, destek pozisyonundaki Geng'i kaybetmek, Geng'in yerine Heart'la oynuyor olmaları ve biraz da sanki hani shot calling'i Geng yönetiyormuş gibi bir hissiyat vardı zaten. Onu kaybetmek bana biraz onların oyun seviyesinin düştüğünü gösteriyor. Bu takımla alakalı hala ama en önemli parça Steel. Yani Steel hala maçın kontrolünü çok rahat alabilen bir oyuncu. Ama Yaharong'dan aldığı destek bence Arya'dan aldığı destekten daha az onun bu yıl içerisinde. O yüzden bir tık güç kaybettiğini düşünüyorum ben DFM'in. A grubu senaryosu içerisinde tabii nerede bitireceklerini bilmiyorum. Çünkü onların grubunda bir tuhaflık var. Tuhaflık demişken de tuhaflık da aslında Saigon Buffalo'nun durumu. Saigon Buffalo MSI'ye gelmiş, şampiyon olamamış bir takım. MSI'de normalde liglerin şampiyonları rekabet ediyorlar ama onlar şampiyon değiller. Onlar ikinci oldular. Fakat Gigabyte Marines'in Güneydoğu Asya oyunlarına katılması sebebiyle onlar gelemedi. Güneydoğu Asya oyunlarından dolayı. O yüzden ikinci olan takım Saigon Buffalo geldiler. Ve bu biraz işleri değiştirecek. Şimdi normalde MSI'de takımları değerlendirirken herkesin şampiyon olduğunu, herkesin aslında kazanmayı bilerek geldiğini hatırlamamız gerekiyor.
Saigon Buffalo öyle değil. Saigon Buffalo zor bir duruma düştü ve kazanamadı playoff'larında. Onlara baktığımız zaman iki tane nişancıları var gibi gözüküyor ama Shogun oynuyor. Yani Hazmet, BeanJ, Froggy, Shogun ve Taki oynuyor. Bence burada asıl durdurulması gereken oyuncu BeanJ. BeanJ çünkü baktığım kadarıyla özellikle Vietnam'ın metası zaten çok LPL'e çok benziyor oyun stili olarak. Oyunun içerisinde. Çok fazla savaşıyorlar. Ve LPL'de de görmüş olduğumuz zaten işte Tian'ın, Wei'nin, değil mi? Biraz da alt seviye ormancıların hatta. Hatta şöyle söyleyeyim. Karsa ve Kanavi dışındaki bütün ormancıların aslında LPL'deki. Oyunun erken oyununda işlerin biraz iyi gitmemesi durumunda oyundan çok kopmaları durumunu yaşaması çok muhtemel Saigon Buffalo'nun da. Özellikle BeanJ'in böyle bir problemi olabileceğini düşünüyorum. Oyun stili olarak da zaten hani özellikle finalde de bunu yaşamış durumdalar aslında. Eyvah orada biraz sıkıntı çıkarmış BeanJ'ye. Ama alırsa tempo yerine de gerçekten tek başına sürükleyebilecek de bir oyuncu. Biraz LPL tarzı oynamaya lig olarak da biraz LPL tarzı oynamaya çalışıyorlar. Oyun stili olarak da biraz LPL tarzı bir oyunları var. Tabii A grubunda ne kadar söker bu? Yani DFM'i yenmeleri gerekiyor. Yani T1'ı yenebileceğini düşünmüyorum kimsenin de bu grubun içerisinde. DFM'i yenmeleri gerekiyor düzenli olarak ki altlarını alabilsinler ama bu oyun stili DFM'e çok söker mi ondan emin değilim. DFM bunun etrafında oynamayı bilen bir takım gibi gözüktü daha önceki uluslararası turnuvalarda. Tabii kendi liglerinde ne yaşadıklarını bilmiyoruz. T1 sezon boyunca zaten bahsettik. Zaten namağlup bir şekilde şampiyon oldular LCK'de. Turnuvanın da en favori takımı olarak geliyorlar. En büyük de favorisi olarak geliyorlar aynı zamanda. Artı turnuva Kore'de yani bütün her şey oluştu. T1 kazansın diye her şey var. Turnuvanın da en büyük favorisi T1. Çok fazla üzerine konuşmayacağım. Zaten biliyorsunuz T1'ın ne olacağını. Team Ace. Onların hikayesi biraz ilginç aslında. Çok rahat başlayan bir playoff gidişi olmadı onların. Onlar oyun olarak da aslında normal sezonda zaten birinci bitirmediler. En büyük favori olarak da gitmediler zaten playoff'lara girerken. Fakat orada yaşanan bazı tuhaflıklar diyeyim playoff'larda yaşanan özellikle. Onlara öyle bir yol açtı. Onların içerisinde. Yanlış hatırlamıyorsam şeyi yenmişlerdi ya. Sovan ve şeyin takımını. Septed'ın. Takımın adını unuttum şimdi. Neyse. Ve oyun olarak da bana çok olgun bir oyunları varmış gibi gözükmedi. Onların bence kilit oyuncusu Five Kid bu arada. Five Kid'in biraz rahat ettirilmesi gerekiyor. Yani oyun planları olarak mesela işte zaten hani Elone'u daha önceden biz gördük. Onun çok bir gelişim gösterdiğini de düşünmüyorum. Biraz Dimitri ilginç bir oyuncu orada. Dimitri bir şeyler yapabilecek bir çocuk gibi duruyor. Çocuk diyorum çünkü daha yaşı çok geç hala.
Daha yeni 20 yaşına geldi. Hatta girmemiş bile 20 yaşına. Daha 19 yaşında yani. Ve Dimitri'nin belli oranda Alone'un yapamadığı şeylere rağmen bir şeyler yapabildiğini gördük. Bu bence onun için, yani kendini göstermek açısından önemli bir fırsat olacaktır mesela oynamak ama işleri değiştiren adam onlar adına Five Kid. Yani Five Kid gerçekten bir fight'ı sürükleyebilen, o fight'ı size team fight'ı özellikle kazandırabilecek bir oyuncu. Laning olarak çok iyi mi ondan emin değilim. Laning'de bazı açıkları var bence. Ve bu gruptaki takımlar buna yönelebilir ama izlediğim kadarıyla ne Saigon Buffalo ne DFM alt koridordan bu baskıyı Team Ace'e hissettirebilecek bir takımlar değiller bence. Burada eğer Dimitri de iyi bir şeyler, yani Dimitri de erken oyunda istediği şeyleri bulabilirse, biraz tempo üstünlüğü yakalayabilirse Team Ace'in ben diğerlerine sıkıntı çıkarabilecek, sürpriz yapabilecek bir takım olduğunu düşünüyorum. Diğer ikisine kıyasla. Sonuçta son... Yo, buranın 3. torba takımı değil mi Team Ace? DFM hala nasıl oluyorsa 4. torba takımı oluyor. Doğru. Ama yani sonuçta DFM'in son iki uluslararası turnuvada yaptıkları belli. Vietnam'ın daha önceki getirdikleri ve ikinci torba takımı olması durumu belli. Bu grubun kağıt üzerindeki en zayıf takımı Team Ace ama ben o kadar da kötü olduklarını düşünmüyorum Team Ace'in. Burada bir şeyler çıkarabileceğini düşünüyorum. Buraya ama A grubunu T1 net domine eder. Yani burada hiç rakip değil bunların hiçbiri T1'a. Gerçi turnuvada kim rakip derseniz yani bir tek RNG rakip bence. Belki bir sürpriz picklerle G2 bir maç belki almaya yaklaşabilir. O kadar yaklaşabilir diyorum sadece. Gelelim C grubuna. Orada Evil Geniuses, G2 ve Order var. Üçlü grup yine orası. Tabii EG'nin playoff'lardaki özellikle loser bracket'tan gelen müthiş serisi onları çok güzel ve hikayesel bir şekilde şampiyonluğa ulaştırdı aslında Kuzey Amerika temsilcisini. Tabii onlar tecrübeyle gençliği biraz birleştirmiş bir takım aslında. Yani Impact ve Vulcan gibi iki tane çok tecrübeli oyuncuyu, Danny ve Jojopyun gibi iki tane genç, yani biri 2003'lü biri 2004'lü. İki tane aslında Inspired da genç ama bayağıdır oynuyor Inspired yaşına rağmen. Inspired gibi bir ormancı ile birleştirdiler. Normal sezon içerisinde çok belki istediğini bulamadı EG tarafı ama playoff'larda özellikle işlerin sıkışması artı rakip oyuncuların da sıkışmasıyla beraber onlar hiç sıkışmadılar. Yani rakipler sıkıştı, rakipler kötü kararlar verdi, uygulamada belki fail'lar yaptı ama Evil Geniuses tarafı bunu yapmadı. Ve bence üçlü grupta olmak da onların aslında üst tura çıkışını garantiledi. Çünkü diğer gruplarda, dörtlü grupta bazı problemler yaşayıp Best of One'da maç verme ihtimalleri vardı ama bence bu grupta o ihtimal hiç yok. EG'nin burada çok rahat olacağını düşünüyorum ben. Yani bireysel olarak kime dikkat edilmesi gerekiyor derseniz bu oyunculardan bence G2 perspektifinden ve Order perspektifinden bakacağım. C grubu perspektifinden yani. Bence dikkat edilmesi gereken en büyük oyuncu burada Vulcan. Şimdi playoff'ları Jojopyun çok iyi oynadı. Danny'den acayip bir carry performansı aldılar. Inspired çok iyi sürükledi falan filan ama Uluslararası turnuvalarda farklı oyun stilleri bir araya geldiği zaman destek oyuncularının haritaya yaptığı etki çok büyük oluyor. Çok daha fazla oyuna etki eder hale geliyor. O yüzden Vulcan'a bence dikkat etmesi gerekiyor G2 ve Order'ın. Gelelim G2'ya. Broken Blade EU şampiyonluğunu aldıktan sonra şimdi MSI'ye geldi. G2 da playoff döneminde aslında performansı yükselten takımlardan bir tanesi. Orada özellikle bence Broken Blade ve Jankos'un normal sezonda da performansı çok iyiydi. Flakked sezon içerisinde çok hızlı olmasa da bence yavaş bir gelişim gösterdi. Bu arada ben hala Flakked'ın yani tepe seviyedeki nişancılarla hala mücadele edebileceğini düşünmüyorum. Ama ne olursa olsun EU playofflarında tepe seviyede diyebileceğimiz bir nişancıya karşı gayet iyi bir performans, Upset'e karşı gayet iyi bir performans gösterdi. Playoff'ların tamamını aslında bence çok iyi oynadı Flakked. Tabii bu kalıcı mı, o dönemki bir formuydu bilemiyorum şimdi. Sonuçta yaşı küçük olmasa da Flakked'ın, yani o kadar küçük olmasa da belli şeyleri gösterdi. Belki biraz geç tam profesyonel olmasının durumuyla da alakalı olabilir bu ama bir şeyler gösterdi Flakked. En azından yerinde saymayacağını gösterdi. Playoff'larda tabii performansını acayip yükselten bir diğer isim de Caps de onlar adına. Caps'in playoff'lardaki gibi oynaması durumu G2 her takıma karşı tehlikeli bir takım haline getirdi. Çünkü sezon boyunca zaten iyi oynamış bir Broken Blade ve Jankos var. Ve bu iki oyuncunun ikisi de belli oranda fark yaratabilen oyuncular. Hani yani Jankos belki işte Canyon seviyesinde fark yaratmıyor ama belli oranda fark yaratabiliyor. Onların ikisinin performansı bence yine iyi olacaktır bu turnuvada. Tabii grup biraz onların ne yapacağını anlamak için çok kolay bir grup değil. Zaten iki tane rakipleri var. Eksikli bir grup. Ama ne olursa olsun G2 bu grubun favorisi. Üçlü grubun. Ve bence ya özellikle Caps'in playoff'taki gibi oynaması durumunda EG çok büyük duvara çarpma hissiyatına kapılabilir. NA'deki playoff'larda biz şunu gördük. Orta koridorda gerçekten zayıf performanslar sergilendi. Jojopyun kötü bir playoff oynadı? Hayır. Bence iyi bir playoff oynadı. Bireysel standartlarda ve ligin performansı olarak. Ama NA'in zaten bu seneki playoff'lardaki mid performansı bence toplam olarak zayıf olduğu için bu da Caps eğer playoff'taki gibi oynarsa çok çok sert duvara çarpabilirler. Yani bu hani arabaların kaza testleri oluyor, böyle düz duvara vuruyor, araba ezip böyle yarı boyutuna geliyor. O hale gelebilir EG G2 karşısında. Son takımımız Order. Order normal sezonu felaket geçirip güç bela playoff'a girip %51 yani 11-10 skorla playoff'a girip oradan loser bracket'tan 3-0 3-0 3-0 finale kadar gelip finalde artık 3-0'layamadılar ama şampiyon olmuş bir takım. Tabii Okyanusya'daki sistem biraz daha farklı işliyor. Orada Normal lig orada mesela bizim ligde veya bir sürü büyük ligde bir yama geldiği zaman insta eklenmiyor o oyunu. Yani bir hafta bekliyorsunuz, 2 hafta bekliyorsunuz, sonra yeni yama profesyonel maçları geliyor. Orada öyle değil. Şu anda da öyle değil bildiğim kadarıyla. Orada instant geliyor. Onların lig ortamı biraz farklı. Lig organizasyonu da biraz farklı. O yüzden normal sezonda bu tarz şeyler yaşanabiliyor ama playoff gene tek patch. Playoff ortasında patch değişmediği için belki de oraların biraz adaptasyon gösterebilmesi, rakiplere hazırlanabilmesiyle alakalı. Yani onların ana oyun planının nişancı üzerinden geçeceğini düşünüyorum. Puma üzerinden geçeceğini düşünüyorum ama bu grupta onlara da hiç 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 şans vermiyorum. Gelelim B grubuna. Temsilcimiz Wildcats'in olduğu gruba. Buranın birinci torba temsilcisi RNG, ikinci torba temsilcisi PSG Talon, üçüncü torbada Wildcats, dördüncü torbada da Red Canids Kalunga var. Şimdi PSG Talon'la başlayalım. PSG Talon, yani özellikle PCS bölgesi bizim her zaman zaten aşmamız gereken bir bölge oldu. Bizim için kapı orası aslında. Kapıyı geç, yani PSG Talon'u geçersiniz, üsttekilerin arasına adım atabilirsiniz aslında. Genelde zaten PCS bölgesi de işte turnuvada, uluslararası turnuvalarda 5. 6. takımları genelde getiren taraf oluyor. Fakat bu seneki PSG Talon geçen sene MSI'de gördüğümüz PSG Talon bence iki gömlek altında. Bir kere oyuncuları değişti. Yani River ve Maple gittiler o dönemki gördüğümüz takımdan. Artı o dönem Doggo gelip çok iyi bir performans göstermişti geçen yıl. Şimdi Unified oynayacak asıl nişancıları ve bence Unified ve Kaiwing ikisi birden, özellikle Unified daha fazla olmak üzere bence şeye girdiler. Kariyerlerin duraklama dönemine girmiş durumdalar. Öte yandan diğer iki yeni transferleri Yuhan ve Bey. Şimdi Bey bir kere Maple kadar koridor hakimiyeti alabilen bir oyuncu değil. Bir kere zaten daha zayıf bir oyuncu bireysel olarak ki LCK'de de aslında tutunamamasının ana sebeplerinden bir tanesi koridor aşamasında yaşadığı problemlerdi. Öte yandan Yuhan bence River'ın çok gerisinde bir oyuncu. Yani Yuhan'ın bu takım özelinde bir maçı alıp sürükleyip, yani tabii ki PCS ortamında bazı lig maçlarında belki bunu yapabilir ama bence bu takımda ana sürükle, yani mesela Steel'dan bahsettik ya DFM tarafında. Maçı alıp sürükleyebilen bir oyuncu. O yok bence Yuhan'da ve bunun kaybı PSG Talon adına çok büyük bir problem. Ki bence normal, yani playoff'larda da bu kadar zorlanmalarının, serilerin hep uzamasının, öte yandan mesela normalde bize PCS'de genelde hani PSG Talon net domine ettiğini, ikinci ve üçüncünün belirlenmeye oynandığını görürdük aslında playoff'larda ama bu sene öyle olmadı mesela. Loser Bracket'a düştüler. Gemini'ların takımına. PK yoktu galiba orada. Gemini ve kimdi o çocuğun?
Neyse, onların takımına karşı. Orada aynı zamanda J-Team'e karşı da zorlandılar playoff'larda. Ve 3-2 3-2 kazanabildiler. Ve seriler de oldukça yakındı ve serinin içerisinde kontrol kaybı yaşadığını da çok gördük PSG Talon'un. O yüzden ben onların da güç kaybettiğini düşünüyorum. Hala bence turnuvanın 5. takımı konumundalar. Ama bence şu anda en yenilebilir halinde PSG Talon. Ben geçen sene gelirken çok hani iyi görmüştüm PSG Talon'un durumunu. Acaba tepedekilere sıkıntı çıkarabilir mi seviyesinde görmüştüm. Ki aslında geçen yıla mesela çıkarmışlardı da o sıkıntıları. Ama şu an ben onun en az iki gömlek gerisinde olduğunu düşünüyorum takımın. Ve saldırı noktası olarak yani bu takımın hala şu anda da en büyük, en önemli silahı bence Hanabi. Hanabi gerçekten çok geç de olsa kariyerinde sonradan da olsa tekrardan açıldı Hanabi. Yani en genç döneminde, en parlaması beklenen dönemde yapamadı bunu. Sonradan yaşı büyüdükçe yaptı belki de bunu ama Hanabi'ye dikkat etmek lazım. Bence en saldırılabilir noktalarda Yuhan. Yuhan'ın üzerine çökülürse Yuhan'ın çok çoklama ihtimali olduğunu düşünüyorum. Brezilya temsilcisi Red Canids. Onlar da aslında kolay bir playoff dönemi geçirmediler. Onlar da loser bracket'tan geldiler. Orada tabii onların da mesela iki tane üst koridoru var ki onları değiştire değiştire oynuyorlar. Betao ile Guigo. Guigo tamamen zayıf taraf oyuncusu. Betao belli eşleşmelerde, belli durumlarda güçlü taraf eşleşmelerine gidebiliyor ama biraz oradan hani bu bir işaret aslında. Betao giriyorsa güçlü taraf oynayacaklar. Guigo giriyorsa zayıf taraf oynayacaklar gibi düşünebilirsiniz aslında Red Canids'le alakalı olarak. Hala onların ana taşıyıcısı Chitan. Niye adamı Chitan diyoruz bilmiyorum ya. Ama öyleymiş kendi dillerinde. Hala onların ana taşıyıcısı Chitan. Ama biraz şey olduğunu düşünüyorum. Yani bu loser bracket yarışının onları biraz büyüttüğünü düşünüyorum. Biraz olgunlaştığını, biraz daha iyi bir performans gösterebileceklerini düşünüyorum. Ama bence ne olursa olsun bu grubun en zayıf takımı. Umuyorum bu sene Wildcats de bir Brezilya ekibine karşı garip garip hareketler yapıp mağlubiyet almaz. Wildcats'e en son gelelim. RNG'den bahsedelim ufak çaplı olarak. RNG yine LPL şampiyonu oldu. Playoff'a gelirken aslında benim beklediğim bir şeydi. Playoff'ların içerisinde özellikle Shao ve Ming'in performansının artması, biraz da Gala'nın performansının artması. Aslında playoff'taki maçların yarısından çoğunu kötü oynayan Wei'yi taşımalarına sebep oldu. Ama yani LPL ormancılarını biliyorsunuz. Wei şimdi orada acayip kötü oynar. Gelir burada MSI'de herkesin içinden geçer. Bu bir LPL ormancısı. Hem de Çinli bir LPL ormancısı. Yani tam oranın adamı. Tam bu işleri yapacak adam. Çok tecrübeli bir takımlar. Çok buralar oynamayı bilen bir takımlar. Daha önce şampiyonlukları da var burada Ming ve Shao'nun. Ming'in var mıydı ya orada? Sanki vardı Ming'in. Daha önce burayı da kazanmış da bir takımlar. Bu grubun çok sert favorisiler. Ben onların kimseye karşı hata yapacağını düşünmüyorum. Herkes silip süpürüp. Zaten açıkçası bence turnuvanın da ikinci favorisi konumunda. Yani T1 ve RNG finalde karşılaşsın diye bekliyoruz gibi aslında. Biraz da hani arada G2 bir şeyler yapar mı? Onun dışında hep wildcardların mücadelesi olacak bence turnuvanın genel toplamı.
Gelelim Wildcats'e. Bizim temsilcimiz aslında. Bu turnuvaya gelirken de çok net bir finalle geldiler. Yani paramparça ederek geldiler rakiplerini. Zaten normal sezonu da aslında çok iyi geçirmişlerdi. Son 2 haftada işte bir ufak performans düşüklüğü vardı ama onu da tekrardan toparladılar playoff'un içerisinde. Çok net kazanarak geldi Wildcats tarafı. Ve bence geçen seneki Wildcats'tan daha iyi bir Wildcats geliyor bu yıl. Yani geçen yıl izlediğimiz Wildcats'ten neden daha iyi olduklarını düşünüyorum. Çünkü geçen yılki Wildcats'ın oyun planları Holy Phoenix'in ana taşıyıcı olduğu, işte Ferhat'ın erken oyunu sürüklediği, diğerlerinin yani Starscreen, Serin ve Farfetch'in tamamlayıcı rolde oldukları, hatta belli oranda Farfetch'in ufak tefek karar verici olduğu bir mekanizmaydı. Bu yıl farklı. Bu yıl karar verici Serin. Erken oyunun sürükleyicisi de Serin. O yüzden Ferhat zaten bütün oyun planı Serin etrafında şekillendiriyor şu anda. Hala ana taşıyıcı Holy Phoenix, hala vuracak adam Holy Phoenix ama tamamlayıcıların ve karar vericilerin yerleri değişti. Artık karar verici Serin maçın içerisinde. Tamamlayıcılar konusunda da Starscreen hala tamamlayıcı ama daha iyi bir tamamlayıcı. Belki metanın ona uygunluğundan da bahsedebiliriz. Artık bu grup içerisinde biraz üst koridorda yüklenilebilecek noktalar var. Yani şimdi Hanabi bazı eşleşmelere hala çok iyi oynayan bir oyuncu. Ama hala bazı eşleşmelerinde problemler var. Belki yüklenilebilecek bir nokta olabilir. Öte yandan Red Canids'te Guigo girerse direkt olarak Starscreen üzerine oynanabilecek bir oyun. Yani Bin'e karşı tabii ki bir şeyler yapabilmesi çok zor Starscreen ama Bin de şampiyon olmuş bir LPL ormancısı, LPL üst koridor olmasına rağmen, World finali görmüş bir üst koridor olmasına rağmen çok sakar bir oyuncu. Çok fazla hata yapan bir oyuncu. Hani bunlar her türlü, ben bu arada RNG'yi yenebileceğini iddia etmiyorum kesinlikle Wildcats'ın. RNG ben bu grupta kimseye maç vereceğini düşünmüyorum ama belli oranda üzerine gidilebilecek noktalar ve Starscreen bunu bu yıl daha iyi yapabilecek bir parça. Ben Wildcats'ın bu grupta PSG Talon'un da düşüşüyle beraber artık şansı olduğunu düşünüyorum. Tabii açıkçası yani bana sorarsanız ben Saigon Buffalo'yu tercih ederdim. Sonuçta şampiyon olmamış bir takım Saigon Buffalo. Buraları bilmeyen bir takım. PSG Talon'un sürekli buralarda. Yani buraları çok bilen bir takım. Ortam adaptasyonu problemi de yaşamazlar. Direkt olarak takır takır da oynarlar. Yakına da gidiyorlar. Yol da çok uzun gitmeyecekler zaten. Çok sıkıntı yaşayacağını düşünmüyorum ben adaptasyon konusunda PSG Talon'un. O yüzden Saigon Buffalo'yu tercih ederdim ama ne olursa olsun Wildcats'ın bu turnuvada özellikle bazı takımların güç kaybıyla beraber yerinin biraz değişme ihtimali olduğunu düşünüyorum. Bence Wildcats bu turnuvada 6 veya 7. takım. Bence 6'ya koyardım açıkçası. DFM'in güç kaybından dolayı. Saigon Buffalo zaten şampiyon olmadığı için direkt olarak bence biraz daha aşağısında diye. PSG Talon bence hala kağıt üzerinde gerisinde Wildcats tarafı. Ama PSG Talon'un yenilemeyecek bir takım olduğunu düşünmüyorum. Geçen yıl mesela çok daha sertlerdi. Geçen yıl çok daha sert olduklarını düşündüğüm için yenmek çok zor geliyordu bana onları. Bu yıl öyle değil ama bu yıl daha güç kaybetmiş bir PSG Talon var. Belki PSG Talon maçında özellikle işte şeye odaklanmak, ormancı pozisyonunda Yuhan'a odaklanmak, belki yani orta koridor orman ikilisine odaklanmak daha iyi olabilir. Artı Unified ve Kaiwing'in de o işte dediğim kariyerlerindeki duraklama dönemi dediğim noktada mesela koridor aşamasında çoğu zaman çok safe geçiyor Kaiwing ve Unified ikilisi. Belki mesela özellikle mesela Kaiwing'in ne kadar agresif bir oyuncu olduğunu biliyoruz. Belki oraya da odaklanmayı düşünebilir Wildcats tarafı. Grup tahminlerimi de yapayım bu arada. Bence A grubunda T1 birinci, DFM ikinci, Saigon Buffalo üçüncü, Team Ace. Hayır, Saigon Buffalo dördüncü, Team Ace üçüncü olacak diyorum. Bakalım tabii ne olacağını göreceğiz turnuvanın içerisinde. Başka bölgeleri kendi içinde değerlendirirken bazı şeyleri görmek mümkün olmayabiliyor. Çünkü ya tabii ki hani biz, ya ben en azından analist olarak işim bunları mümkün olduğunca çok görmek ama kendi rakibinin bile göremediği bazı şeyler oluyor maçların içerisinde. Bazı hataların değerlendirilemediği ve aslında mesela takımın işte 10 üzerinden kendi ligindeyken 10 üzerinden 2'lik derecede diyebileceğimiz bir problemi var. Yani çok da göze batmayan bir durum. Ama mesela aynı problem T1 gibi sert bir rakibin karşısına çıktığı zaman bir yandan 10 üzerinden 10'luk bir problem haline dönüşebiliyor. Daha ciddi bir sorun haline dönüşebiliyor rakipler sertleştiği zaman. O yüzden bunun olma ihtimali var. Bakalım tabii turnuvanın içerisinde birbirleriyle karşılaştıklarında nasıl olacak bilmiyoruz. Onu göreceğiz. Bence C grubunda G2 birinci, EG ikinci, Order üçüncü olacak. Ben B grubunda bir umudum var Wildcats'ten. Özellikle yani daha önce konuşurken PSG Talon'u izlemeden hani bir şey demedim. PSG Talon ne yapar ne eder konusunda ama izledikten sonra PSG Talon ben geçen sene net gerisinde olduğunu düşünüyorum. Yani çok net, bayağı ciddi gerisinde olduğunu düşünüyorum. Ve PSG Talon'un şu anda en yenilebilir durumda olduğunu düşünüyorum. Tabii ki buraları oynamanın, buraların tecrübesinin nasıl kullanılacağının çok farkı var ama Wildcats de geçen yıl burayı oynadı. Biraz da olsa tecrübe kazandı. Holy Phoenix dışındakiler için bahsediyorum bunu. Holy Phoenix çok oynadı buraları. Bu tarz turnuvaları, bu tarz maçları. Zaten o yüzden geçen sene de takır takır oynuyordu. Belli oranda yardımcı olacağını düşünüyorum. Bakalım Wildcats bunu başarabilecek mi? Ana gruba kalmak çok önemli bir başarı olur bu arada. Bu altılının arasında kalmak. A grubunda olsaydık bence veya Saigon Buffalo burada olsaydı bence çok daha olasıydı bu durum. Ama buna rağmen yani bu gruba rağmen, PSG Talon'a rağmen ana gruba kalmak çok önemli bir başarı olur. Ben normalde mesela çok başarı kriteri olarak hedeflemem. Çünkü sonuçta şampiyonlar geliyor ve sadece bir bölgeden sadece yenebileceğim bir opsiyon var diye. Ve PSG, PCS bölgesi bizden çok daha başarılı bir bölge. Çok daha büyük de, çok daha yatırımlı da bir bölge aynı zamanda. Her yönüyle daha büyük bir bölge. Onlara karşı alınabilecek bir galibiyet, onlara karşı kurulabilecek bir üstünlük çok daha büyük etki yapar bence uluslararası arenada diyelim ve bu videonun sonuna gelelim. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.